Arkadaşlarım selamlar, merhabalar. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu AGIX olacak arkadaşlarım. AGIX'i zaten bazılarınız biliyorsunuz. Çok fazla hype kazanan projelerden bir tanesi oldu ve bildiğiniz üzere yapay zeka teknolojisini kullanıyor. Lafı da fazla uzatmayacağım şimdi. Intromuz gelsin, başlayalım. Evet, geldiğimiz zaman dostlarım şu an AGIX protokol grafiğinin bu şekilde göründüğünü söyleyebiliriz. Aslında 4 saatlik bazdan sizlere gösteriyorum. Buradan haftalık bazdan açacak olursak hiçbir grafik olmadığından dolayı kısadan incelememiz gerekiyor. Baktığımız zaman dostlarım Şubat'ın 23'ünde Binance'de listelenmiş. Ben şu an zaten Binance grafiği üzerinden sizlere gösteriyorum. Farklı borsalarda tabii olabilir. Burada dostlarım yükselen trendimiz 11 Mart'ta başlamış ve nerede bitmiş şöyle bakacak olursak 18 Mart'ta biten bir yükselen trendimiz vardı. Yaklaşık yani arasında bir haftalık bir fark var arkadaşlarım. Bir haftada şuralardan şuraya kadar çıktı. Yani ATH'ına bakacak olursak arkadaşlarım 59 sente kadar çıkan bir projeden bahsediyoruz. Ve oraya nereden çıkmış arkadaşlarım? 29 sentlerden çıkmış oralara kadar ve sonrasında maalesef yine buradan desteklerini teker teker kırarak aşağı yönlü hareketini sergilemiş. Ve burada arkadaşlarım görmüş olduğunuz üzere düşen bir kanal yapısı bulunmakta. Şöyle baktığımız zaman buradan desteği, daha doğrusu yükselen trendi kırdıktan sonra aşağı yönlü sert bir şekilde hareket ediyor ve sonrasında tekrardan kanalın üst bandını test ediyoruz 52 sentleri ve tekrardan aşağı yönlü geliyoruz. Buradan kendine destek buluyor. Tekrardan yukarı yönlü hareket ediyor. Yani bu şekilde dalgalı hareketler sergileyerek şu anda akümüle evresi yaşadığını söylememiz lazım. Yani aslında proje açısından kötü bir proje olmadığını söyleyebilirim ve şu anda bu şekilde bir hareket sağlaması ve buradan direkt olarak aşağı yönlü gelmemesi projeye gerçekten hype olduğunu bizlere gösterebilir ve aslında projede hacim girişleri de olduğunu bizlere gösterir. Yani dediğim gibi şu an proje arkadaşlarım şuradan bakacak olursak 26 Mart'tan bugüne kadar şu anda arkadaşlarım akümüle evresi yaşıyor. Gördüğünüz üzere zigzag hareketler yapıyor. Aslında burada ikili dip yapmış arkadaşlarım. Ben buradan yukarı yönünü kırıp da yukarı hareketlerinin sergilemesini beklerdim ama maalesef burada dostlarım kanalın üst bandından ve burada bulunan direncimizden red yiyerek burada iğne bırakmış ve aşağı yönlü tekrardan hareketini sergilemiş. Burada dostlar inebileceği son noktalardan birisi, yani iç direnç noktamız arkadaşlarım 39.41'leri gösteriyor. Yani 0.3941 sentleri bizleri gösteriyor. Bunun da kırılımıyla beraber dostlarım fiyat tekrardan bir alt destek noktası olan 37.82 sente kadar inecektir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Ve bunu da kırarsak zaten burada alt tarafta bulunan bir desteğimiz daha bulunuyor. Bütün destekleri kırdığımızı farz edersek arkadaşlarım yine burada kanalın alt bandına kadar inmesini beklerim. Ama dediğim gibi ben bu şekilde bir olayın olacağını düşünmüyorum. Çünkü projede bayağı bir hype var arkadaşlarım. Global açıda bile olsa gerçekten insanlar AGIX protokolü konuşuyorlar. AGIX'in ne olduğunu araştıranlar var. Yani yapay zeka ürünü olması zaten bu sene yapay zeka trendinin başlayacağından dolayı, hatta başladığından dolayı bu projenin artı yönlerinden birisi. Ve aslında AGIX'in arkadaşlar birçok artı yönleri bulunuyor. Bunları da şimdi sizlere bir haber kısmından bahsederek anlatmaya çalışacağım. Şu anda sizlere ufaktan destek ve dirençleri göstermek istedim. Eğer kanalı kırarsak da arkadaşlarım ortalama olarak şu an kısa vadede kıracak olursak 41.80, yani ortalama 42 centlerin üzerinde bir günlük kapanış veya 4 saatlik kapanış yapmamız durumunda direkt olarak arkadaşlarım yolumuz 45 centler olacak. Bunu da kırdığımız zaman tekrardan yolunun açık olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü burada aslında herhangi bir destek ve direnç noktası göremiyorum. Yani buradan direkt olarak yukarı yönlü hareketlerini devam edeceğini düşünüyorum. Ve şu anda alınır mı derseniz arkadaşlarım ben aslında bu projeyi çok fazla araştırmamıştım ve şu anda bu video sayesinde ufaktan araştırma fırsatım oldu. Okuduğum kaynakları falan zaten şimdi sizlere göstereceğim. Projesini aslında beğendiğimi söyleyebilirim. Dikkatimi çeken birkaç olay var. Bundan dolayı ben de artık arkadaşlar spot sepetime ufak bir ekleme yapacağım. AGIX üzerinde ortalama olarak %3, %4 civarında bir spot olarak alım yapmayı düşünüyorum. Bir spot alım daha yapmıştım. Zaten onu da Telegram'dan duyurdum arkadaşlarım. O projeyi gerçekten beğendim ve güzel yerlere geleceğini düşündüğümden dolayı o projeye de ufaktan bir yatırım yapmıştım zaten ve onu da sizlerle paylaştım. Buna da aynı şekilde ufak bir yatırım yapmayı düşünüyorum şu an ve yapacağımı da söylemem lazım. Çünkü dediğim gibi şu an akümüle evresi yaşıyor ve burada aslında kanalın içerisinde sıkışmış durumda. Hem yatay kanalın hem de buradan gelen düşen kanalın içerisinde sıkıştığından dolayı arkadaşlar bunun bir kırılımıyla beraber çok sert hareketlere başlayabilir ve aslında üzerinde olan FOMO etkisinden dolayı, üzerinde olan hype'dan dolayı arkadaşlarım tekrardan daha yüksek seviyeleri göreceğini düşünüyorum. Ve dediğim gibi yeni proje olması açısından arkadaşlarım benim için biraz daha artı olduğunu söylemem lazım. Çünkü genelde her boğada genel olarak arkadaşlarım üzerinde hype olan ve trendi takip eden projeler yukarı yönlü hareketlerini, sert hareketlerini devam ettiriyor. Eski projeler biraz daha bunun altında kalıyor. Hatta birçok eski proje ATH'ını bile kıramazken yeni çıkan projeler gerçekten güzel yerlere gidebiliyor. Çünkü dediğim gibi üzerinde hype olması ve aslında trend projelerden biri olması bunun için yeterli oluyor. Ama dediğim gibi şu anda bu şekilde arkadaşlarım yatay bir akümüle evresi yaşıyor ve bunun kırılımıyla beraber arkadaşlarım çok sert bir şekilde yukarı yönlü hareketler görebiliriz. Bu şekilde devam edebilir. O yüzden dediğim gibi spot olarak ekleme yaptım.
Şimdi gelelim agix coin nedir arkadaşlar? Ben de çoğunuz gibi projesini falan bilmediğimden dolayı bu şekilde Google üzerinden arama yaptım ve uzmancoin.com üzerinden bir haber gördüm arkadaşlarım. Nedir ne değil bunları anlatmaya çalışacağım ve kendim de aslında öğrenmiş olacağım. CoinMarketCap üzerinden de projeye baktığım zaman sağlam bir proje arkadaşlarım. Yani sıralama açısından şu an altlarda olduğunu düşünüyorum ve aslında market cap'ine falan baktığım zaman gerçekten gayet uygun fiyatlarda olduğunu düşünüyorum. Yani alım için ekleme yapılması için gerçekten iyi fiyatlarda seyrediyor ve sanırım bu projenin açılımı arkadaşlarım singularitynet diye geçiyor. Zaten burada da bakın bu şekilde yazmışlar. Onun dışında alta doğru inelim. agix coin nedir arkadaşlar? Bakın buradan okuduğumuz zaman zaten agix coin nedir sorusunun yanıtı internette arayan kullanıcılar yapay zeka ile ilintili bir projeye karşılaşıyorlar. Yani aslında burada bizlere yapay zeka projesi olduğunu zaten söylüyor. Küresel olarak erişilebilen yapay zeka AI pazarı sayesinde herkesin AI hizmetlerini kolayca oluşturmasına, paylaşmasına ve para kazanmasına olanak tanıyan blok zinciri destekli bir platform diyor. Yani burada arkadaşlarım bu platform üzerinde herkes yapay zeka ürünlerini oluşturabiliyor. Bunlardan para kazanabiliyor ve paylaşabiliyor. Aslında bunların bir altyapısı görevi gördüğünü söyleyebiliriz. Yani altyapı görevi görmesi bu arada gerçekten çok iyi arkadaşlarım. Çünkü birçok proje aslında ben yapay zekayım diyor falan filan diyor ama altına baktığımız zaman aslında hiçbir projeye sahip olmadığını görüyoruz. Yani tamamen scam projelerde dolaşıyor. Fakat bu proje altyapısında bunu kullanmasından dolayı beni cezbettiğini söylemem lazım. Onun dışında arkadaşlarım AGIX de bu platformun native token'dır diyor. AGIX Coin Ethereum blok zincirinde bulunuyor ve konsensus algoritması olarak da Proof of Work'u kullanıyor. Yani iş kanıtı olarak Proof of Work'u kullanıyor. Bu da token'ın on binlerce düğüm ve madencilerden oluşan savaşta test edilmiş ağ tarafından desteklendiği anlamına gelir. Zaten bunları iyi bir şekilde sizler okursunuz. Ben şu an çok net bir şekilde okumayacağım. Grafiklere bakmaktan aslında gözlerim kan ağlıyor arkadaşlar. Bu yüzden çok fazla da ekrana bakamıyorum. Yani yazıları okumakla zorlanıyorum. Alta doğru kaydırdığımız zaman dostlarım bakın burada hatta yazılmış toplam arzı 1 milyon dolar olan AGIX Coin'in bakın toplam arzı 1 milyar arkadaşlar, bu arada milyon dolar dedim kusura bakmayın. Toplam arzı 1 milyar olan AGIX Coin'in 976 milyon adet token'ı dolaşımda yer alıyor diyor arkadaşlarım. Yani aslında gerçekten çok fazla arkadaşlar. Yani %97'sinden fazlası şu an dolaşımda duruyor. Projenin piyasa değeri ise arkadaşlarım 173 milyon dolar civarındadır diyor arkadaşlarım. En yüksek fiyatına 1.86 dolar ile ulaşan AGIX Coin en düşük fiyatını da 0.0074 dolarda görmüştür diyor. Hatta burada bakın Binance, KuCoin, HitBTC falan buralarda olduğu da zaten yazıyor. Hatta sanırım arkadaşlar Bitget borsasında da vardı. Şöyle biraz daha CoinMarketCap üzerinden bakalım arkadaşlarım. Bitget'te varsa oradan eklemem daha iyi olacak. Çünkü Bitget'i kullandığımı zaten biliyorsunuz. Şöyle evet arkadaşlarım gördüğünüz üzere Bitget borsasında da zaten bulunuyor. Orada da yine aynı şekilde 40-41 sent civarında seyrediyor. Hacim açısından aslında fena olmadığını düşünüyorum. Yani diğer borsalarla neredeyse aynı hacime sahip.
Yani dediğim gibi arkadaşlarım, projesi falan bu şekilde, çok da fena bir projesi olmadığını düşünüyorum. Altyapısı olarak yapay zekayı kullanması ve diğer yapay zeka ürünlerinin geliştirilmesine hizmet vermesi açısından gayet iyi bir proje olduğunu düşünüyorum. Şu anda oluşan destek ve dirençlerini kırması durumunda gerçekten çok daha iyi fiyatlara gideceğini düşünüyorum. Bugün itibariyle alımlarımı sağlayacağım ve bildiğiniz üzere zaten kademeli alımlar yapıyorum. Buradan alırım, biraz daha çıkarsa buralara falan buradan tekrar alırım. Ben çıktıkça alıyorum zaten biliyorsunuz. Projenin fiyatı düştükçe de satışlarımı sağlarım. Onun dışında arkadaşlarım, dediğim gibi her altcoin'de kendi stratejiniz olsun. Strateji olmadan zaten para kazanmanız gerçekten çok zor. Strateji belirlediğiniz zaman da para kaybetmenizin zor olduğunu söyleyebilirim. Bunu gerçekten birebir deneyimleyen biri olarak konuşuyorum. 2018 piyasasında, 2017 piyasasında bulunan biri olarak konuşuyorum. Gerçekten strateji hayatınızı kurtarır. Ve altcoin'lerde kademeli alım yapmak yine aynı şekilde sizleri zengin edebilir. Bunları lütfen unutmayın. Hiçbir zaman hiçbir projeye all-in dalmayın arkadaşlarım. Şimdi ben burada bu tarzda yorumlar yaptım diye gidip de all-in dalacak olanlar varsa kesinlikle hatalı bir karar olur. Her ne kadar iyi proje olsa bile hiçbir proje sonsuza kadar güvenilir bir şekilde ilerleyemez. Yani hiçbir şekilde Bitcoin ve Ethereum'un dışında benim şu ana kadar gördüğüm kadarıyla hiçbir proje güvenilir değil arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayın. Çünkü bakacak olursak Luna da gayet güvenilir bir projeydi. Herkes övüyordu falan. Ama geldiğimiz noktada arkadaşlarım çok kötü fiyatlanmaya geldi. Ve zaten yok olduğunda sizlerle beraber şahit olduk arkadaşlar. Benim de elimde zaten vardı. Neyse arkadaşlarım, bu videomuzu da burada bitirelim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz like veya dislike atabilirsiniz. Dediğim gibi burada sonlandıralım. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.